Kullandığınız, eee, ilaçların da belli, eee, yan etkileri olabiliyor.
Hı hı.
Örneğin kabızlık veyahut başka diğer etkiler.
Tabii. Tabii. Hı hı.
Bunları nasıl, eee, yönetiyorsun?
Şimdi kanserli hasta bize başvurduğu zaman ve tedavisine biz başladığımız zaman ilk etapta mutlaka hastayı görüyoruz. Bir defa dahi olsa mutlaka hastayı görmek istiyoruz. Ve daha sonra hasta yakınlarıyla birebir görüşmelerimiz devam ediyor.
Hı hı.
Neredeyse haftada bir gibi görüşüyoruz. Ve hasta bize ilk geldiğinde, bize ilk geldiğinde kabızlığı var mı? Solunumla ilgili bir sıkıntısı var mı? Ya da genel vücudunda ağrının yanına eşlik eden diğer başka şikayetleri var mı? Mutlaka not ediyoruz. Ve verdiğimiz ilaçların tabii ki her birinin olası yan etkilerini ve hangi kanser türünde nasıl yan etki görebileceğimizi öngörüyoruz. Buna göre haftalık görüşmelerde eğer bu yan etkiler başladıysa dozlarda değişiklikler yapıyoruz ya da ilaç değişiklikleri yapıyoruz. A ilacından B ilacına geçiyoruz veyahut da A ilacının onluk dozunu beşe düşüyoruz.
Hı hı.
Ama yine bir sonraki hafta görüyoruz ki eğer hastanın ağrısı geçmiyorsa çok başka bir ilaca geçmemiz gerekebiliyor. Yani hastalar yakın takip alındığı zaman bu kabızlıktır, bulantı kusmadır, solunumla ilgili sıkıntıları biraz daha erken görülebiliyor.
Hı hı.